Ediyor. Hadi. Hadi çıkın. Gel gel gel. Pıs, pıs, pıs. Gel. Gel yavrum gel. Hadi geç. Geç. Gel. Geçin geçin çıkın çıkın. Çıkın. Nasıl açılıyor bu ya? Kız şunu açsana. Çabuk geliyor çabuk. Lanet olsun. Çıkma. Gelme yavrum gel. Gel bu tarafa. Şurayı açsana. Şurayı aç, şurayı aç. Aç şurayı baba. Aç şurayı da kediler falan var. Aç şurayı da kediler falan var, onlar çıkaralım.
Kediler değil, hayvanlar var orada.
Tamam onlar da çıkarız onları da. Aç orayı baba, o nasıl açılıyor? Ha oradan mı açılıyor? Evet fena. Geç tarafa geç geç. Evet. Buraya kadar. Çıkın. Hadi. Evet. Baba gel baba. Çık artık çık. Evet hemen çıkmamız lazım. Al orayı. Al orayı cehennem. Çık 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 çık. Baba çık baba.
Baba!
Baba çık gel. Baba gel baba gel baba gel.
Gel baba.
Evet.
Gel baba gel. Olan oldu baba gel.
Yangın yeri. Eyvah inşallah hayvanlar kaçar. Bizi de tehdit etmeye başladı. Hemen inmemiz lazım. Buradan çıkamayacağız yoksa. Hadi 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 hadi. Hadi.
Abi çıkın. Çıkın abi buradan.
Çık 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 çık. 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 Ablam sen de, ablam sen de. Çık dışarı. Abi bin. Bin arabaya. Bin arabaya. Çık hadi git. Hadi hadi.
Abi telefonum yok ya.
Telefonuna sonra bak. Telefonuna sonra bak. Geldi. Hadi çocuklar hadi. Hadi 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 yürü. Yürü çok fena. Biraz önce durduğumuz yerler. Hadi hadi çocuklar, hadi çocuklar. Bırak çekmeyi, bırak çekmeyi. Hadi. Evet. Evet. Eyvah. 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 Burayı terk etmek zorundayız. İnanılmaz. İnanılmaz bir hızla. İnanılmaz bir hızla yanıyor. Ve biz burayı inşallah o hayvancıklar çıkarlar ama mecbur kaldık maalesef, mecbur kaldık. Çok hızlı.
Bakın inanılmaz bir hızla yanıyor. Elden hiçbir şey gelmiyor. Çok hızlı gördüğünüz gibi. Allah yüzlerine baksın, mecburen kendi canımızı zor kurtardık. Birazdan tekrar bakacağım. Tekrar o tarafa gideceğim. Görüşmek üzere.